Arkadaşlar sizleri tebrik ediyorum. Şimdi başlayalım. Hızlıca geçelim.
Bize matematiği sevdirmeyen buradaki işaretler matematiğin en zor baş belası, korkutan.
Ama nerede?
Gördüğümüz sorularda korkmayın.
Geldik şimdi rasyonel sayılarda çarpma işlemine. Çok kolay demişim arkadaşlar. Gerçekten de öyle. Birinci kesrin payı ile ikinci kesrin payını çarpıyorum. A çarpı C oldu. Birinci kesrin paydası ile ikinci kesrin paydası çarpılır. B çarpı D oldu. Peki bunlar havada kaldı. Hemen örnekler yapalım. Mesela 3 bölü 7 çarpı 5 bölü 8 diyelim. Burada hiçbir sadeleştirme yok. Sadeleştirmeler altlı üstlü olur. Altlı üstlü ve çaprazlama. Asla yan yana sadeleştirme yapmayın. Bunu da baştan söyleyeyim. Ve kuralımız ne der? 3 ile 5'i çarp 15, 7 ile 8'i çarp 56. Bu işlemin sonucu budur arkadaşlar. Başka sadeleştirecek bir şeyimiz yok. Ama sadeleştirmelerle ilgili demin söylediklerimi özetleyeyim. Mesela 2 bölü 4 ile 3 bölü 5'i çarparsam. Dikkat ettim, birinci kesrimin payı 2'ye bölünebiliyor. Paydası da 2'ye bölünebiliyor. O halde ileride karmaşık sayılarla uğraşmamak için hemen sadeleştirmemizi yapalım. 2'yi 2'ye böldüm 1 dedim. 4'ü 2'ye böldüm 2. Şimdi artık işlem daha kolay. 1 ile 3'ü çarparım. 3 derim. 2 ile 5'i çarptım. 10 derim. Bir de çaprazlama sadeleşmeyi gösterelim. 3 bölü 5 ile 7 bölü 9'u çarparken hiç uzun uzun 3 çarpı 7 21'dir. 5 çarpı 9 45'tir deyip en son sadeleştirme yapmaktansa şunu fark etmemiz lazım. Önemli olan şey burada bu. Çaprazlama sadeleştirme yapabiliriz. Mesela 3'ü 3'e böldüm 1 dersiniz, 9'u 3'e böldüm 3 dersiniz ve artık dikkat edin sayılar küçüldüğü için hızlı işlem yapabiliyorum. 1 ile 7'yi çarptım 7 dedim. 5 ile 3'ü çarptım 15 dedim. Diğer türlü ne olacaktı? Zaman kaybı şuradan geliyor. 3 ile 7'yi çarpacaktım 21 demiştik ya. 5 ile 9'u çarpacaktım 45 diyecektim. Ve buradaki sadeleştirmeyi belki de fark etmeyebilirim ya da fark etsem de zaman alacaktı. Hiç gerek yok. Hani 3'e böleriz 7 deriz. 45'i 3'e böleriz 15 deriz. Deriz arkadaşlar. Rasyonel sayılarda bölme işlemi yapacağız şimdi arkadaşlar. Kuralı basit. Birinci kesre ikinci kesre bölüyoruz değil mi? Sorularda bize bunu şöyle de verebilir. Hiç şaşırmayın. A bölü B der. Bölü büyük bir kesir çizgisi çizdi. Ve bu. İkisi aynı anlama geliyor. Biz A bölü B'yi C bölü D'ye bölmeye çalışıyoruz. Dedikten sonra bakalım kural neymiş? Bölme işlemini öncelikle çarpma işlemine çevireceğiz. İlk sayıyı olduğu gibi yazalım. A bölü B'yi yazdım. Çarpma işlemine dönüştürdüm ve ikinci sayıyı takla attırıyoruz. Bu kadar basit. Peki havada kalmasın örnek yapalım. 3 bölü 5'i Ben kaça bölmeye çalışayım? Yazalım. 9 bölü 25 olsun. Kural neydi? İlk sayıyı olduğu gibi yaz. Yazdım. İkinci çarpma işlemine dönüştür. Bölme işlemini çarpma işlemine dönüştürdüm. İkinci sayıyı takla attır. Yani ters çevir. Yani eksi birinci kuvvetini at. İkisi de aynı şey. 25 bölü 9 haline geldi. Ve buradan sonrası sizde top. 3'ü 3'e böldüm 1. Çaprazlama sadeleştirme yapabiliyorum değil mi? 9'u 3'e böldüm 3. 5'i 5'e böldüm 1. 25'i 5'e böldüm 5. Bu durumda ne diyeceksiniz? Payla pay çarpılır hiç demeye gerek yok arkadaşlar. 1'i gördüğünüz zaman çarpma işlemi de etkisiz elemandır değil mi? Hemen 5 bölü 3 yazabiliriz. Ya da uzun anlatımla 1 ile 5'i çarparım 5 oldu. 1 ile 3'ü çarparım 3 oldu. Dedikten sonra bir iki örnek daha yapalım. Mesela 2 bölü 7 bölü 4 bölü sadeleştirmesinin bir tanesi de. Evet. İlk kesrim olduğu gibi yazıyorum hızlıca. 2 bölü 7 çarpı. Çarpıyı niye dedim? Çünkü bölme işlemi çarpma işlemine dönüştürülmek zorunda. İkinci kesri de ters çeviririm. 13 bölü 4 oldu. Bundan sonra sadeleştirme var mı bakıyorum. Evet. Bir tanesi var. 2'yi 2'ye böldüm 1. 4'ü 2'ye böldüm 2 diyeceksiniz. Payda ne var? 13 var. Payda da ne var? 7 kere 2 14. Cevap budur diyebiliriz. Son bir örnek daha. 3 bölü 9 çarpı diyorum pardon. 7 bölü kaç olsun? 81. Eşittir. 3 bölü 9. Birinci kesri yazdım. Çarpı işaretini koydum. İkinci kesrimi ters çeviriyorum. Çevirdim. 3 ile 9 sadeleşebilir. 3 kalır değil mi? Burada 1 kaldı. Burada 3. 3 ile de 81 sadeleşebilir. 27 kalır burada. Ve cevabı 27 bölü 7 diyebiliyoruz. Bir tane karışık örnek yapalım arkadaşlar. 2 bölü 5 bölü 3 bölü 4 eksi 1 bölü 3. Baktım işlem sırasına göre önce benim bölme işlemini yapacağımı biliyoruz değil mi? O halde ben rasyonel sayılarda bölme işlemi yaparken ne yapardım? Önce bunu çarpma işlemine çevirmem lazım. Hemen yapalım. Eşittir dedim. 2 bölü 5 çarpı ikinci kesri taklattırıyorum. 4 bölü 3 dedim ve eksi 1 bölü 3'tü. İşlem önceliğine göre çarpma tabii ki de çıkartmadan önce yapılacak. O halde burayı hemen yapalım birlikte. 2 sadeleştirme var mı diye bakıyorum. Yok maalesef. 2 ile 4'ü çarptım 8. 5 ile 3'ü çarptım. 3'tü değil mi o? Evet. 5 ile 3'ü çarptım 15. Sonra soruda geri kalan kısım. Rasyonel sayılarda çıkartma işlemi. Paydalarım eşit mi? Değil. Ama ben bunların ikisinin en küçük ortak katının 15 olacağını söyleyebilirim. Çünkü 15 3'ün bir katı değil mi? Ekokları 15'tir ezbere diyebilirsiniz. Büyük olan sayı eşittir. Yani 15'i 1 ile genişleteceğim. Düşünün. Bu kesri ise 5 ile genişleteceğim. Eşittir dedim. 8 bölü 15 eksi 5 bölü 15'e dönüştü olay. Niye 5 bölü 15'e dönüştü? 5 kere 1 5, 5 kere 3 15. Artık paydalarım eşit. O halde ortak paydamı yazarım güzelce. 8'den de 5'i çıkartırım. Çünkü çıkartma işlemi var burada.
Cevap 3 bölü 15'tir. Ama şıklarda böyle göremiyoruz. Sadeleştirme istiyorlar bizden. 3'ü 3'e böldüm 1, 15'i 3'e böldüm 5. Yani cevabımız 1 bölü 5 oluyor. Arkadaşlar sizlere çok güzel bir yol göstereceğim. Pratik bir yol. Şimdi öncelikle ana kesir çizgim benim burada kırmızı olduğu belli değil mi? Programla yazıyorum ama o bile belli ediyor. Ana kesir çizgim diyor. Kırmızı olan, yani ben 1'i 2 bölü 3'e bölüyorum. Bunu dedikten sonra dikkatli izleyin bakalım ne anlatmaya çalışacağım. Eğer ana kesir çizgimin üzerindeki sayı yalnızsa bu benim kendi cümlem. En uzaktakinin yanına çarpı olarak çağırıyor ve sonuç 3 bölü 2. Şimdi tam tersini göstereceğim. Ana kesir çizgim kırmızı olan, tamam mı? Dikkatli izleyin. Yine kendi cümlemi söylüyorum. Eğer ana kesir çizgimin altındaki sayı yalnızsa hemen üzerindekini çağırıyor. Yani yanına çekiyor. Kimi? 4'ü. Ve ben bu soruya baktığım zaman arkadaşlar direkt 3 bölü 28 yazabiliyorsam ya da yukarıdakini diyeyim 1 bölü 2 bölü 3'ün hemen 3 bölü 2 olacağını söyleyebiliyorsam bu bizim için önemli olabilir ve sizin için çok güzel bir örnek hazırladım. Birlikte yorumlayaraktan yapalım. Eğer alışırsanız mükemmel hızınız artacak gerçekten. Baktım ana kesir çizgim burada. Alttaki mi yalnız? Hemen 4'ü yana çekecek. Cevabı kaç olacak? 1 bölü 12 olacak. Bu kadar basit. Bunu gönderdik. Şimdikine bakalım. Üstteki yalnız. Uzaktakinin çağırması lazım. Yani cevap 7 bölü 2. Buna bakalım. 1 bölü 5'i kaça bölüyoruz? 3'e bölüyormuşuz. Ana kesir çizgim bu. Alttaki yalnız olduğu için hemen yanındakini çağırıyor. 5'i yana çağırdı. Cevap 1 bölü 15'tir. Diğerine bakalım. Üstteki yalnız uzaktakini çağıracak. Cevap 21 olacak. Yani 21 bölü 1'dir. Ama 1 demeye gerek duymadım ilk başta. Onu yolladık. Başka ne varmış? Ana kesir çizgimin altındaki yalnız hemen yanındakini çağırıyor. Yani 5'i yanına çağıracak. 2 bölü 15'tir bunun cevabı. Buna bakıyorum. Üstteki yalnız. Tabii ki uzaktakini çağıracak. Cevap 30 bölü 7'dir diyebilirsiniz. Başka var mıymış? Yokmuş. Eğer bu videoyu geri sarıp mantığını anlarsanız gerçekten hızınız artacak. Belki de sizi işlem hatasından da kurtarabilecek bir özellik. Ama sakın dediğim yanlış algılamayın. Rasyonel sayıları kafadan çözün demiyorum. Yani mesela yukarıdaki kesri, daha doğrusu işleme. Şöyle yapabilirsiniz. 1 bölü dersiniz. Bu aslında 2 bölü 3'tür. Birinci sayıyı veya kesri sabit tutarım. Çarpma işlemine dönüştürdüm. 3 bölü 2 deyip de evet bir şekilde 3 bölü 2'ye ulaşacaksınız. Ama bu yöntemi öğrenirseniz hemen dersiniz ki cevap 3 bölü 2. Baktınız cevap 3 bölü 28. Belki kullanışlı olur diye kendi yöntemimi söylemek istemiştim.
Buraya kadar arkadaşlar rasyonel sayılarda 4 işlemi gördük ve bir de amansız ortaya çıkan ekok kelimesiyle karşılaştınız. Yani en küçük ortak katlarını bulma. Sizlere demiştim ki mesela 2 ile 6'nın ekoku kaçtır denildiğinde hemen büyük olanı seçin. Hatta EBOB diye bir şey var. Bu da en büyük ortak bölen. Bunların en büyük ortak böleni de arkadaşlar küçük olandır. O halde ne diyoruz? İki sayı verildi diyelim bize. Aslında 3-4 tane de verilebilir, hiç önemli değil. Sayıların ekokları kaçtır denildiğinde eğer bir sayı diğerini bölebiliyorsa mesela 4 8'i tam olarak bölebiliyor. Veya 8 4'ün 2 katıdır değil mi? Hem katı hem bölebilen. Hiç fark etmez. Yani tam katı ise büyük olan ekoktur, küçük olan EBOB'tur diyebilirsiniz. Biz ekoku niye öğrendik? Çünkü karşımıza şöyle sorular çıkabiliyor. Mesela 3 bölü 14 artı 2 bölü 28. Şimdi şu hiç mantıklı değil. 14'ü ben buraya yazayım. 14 ile genişleteyim. Bunun altına da 28 yazayım. Genişleteyim. Tamam güzel. Doğru sonuca gideceğiz ama ne gereği var arkadaşlar? Şimdi ben burada genişletirken dikkat edin. Yapacağım şeylerden bir tanesi şu olacaktı. 28 ile 3'ü çarpacağım. Bir de 28 ile 14'ü çarpacağım. Hiç gerek yok. O yüzden ekoka alışacağız. Ekoku bileceğiz. Zaten kurs içerisinde birçok yerde anlattım. Hatta şunu söyleyeyim şimdiden. Gerçekten dediğime inanın. Ekok'la biz problemler çözebileceğiz. Birçok yerde işimize yarayacak. Bize gerçekten netler kazandıracak ekok dediğimiz şey. Ama bu dersin konusu alıştırma konusu, ısınmalar, matematiğe alışıyoruz. Mesela 2 bölü 3 bölü 4. Size kendi yöntemimi anlatmıştım. Demiştim ki ana kesir çizgisinin üzerindeki sayı yalnızsa en uzaktakini yanına çağırır. Hemen cevabını 8 bölü 3 diyebilirdiniz. Veya tam tersini söyleyeyim. Mesela 1 bölü ana kesir çizgim bu olsun. 2 bölü 5. Bunu da diyeceksiniz ki yine aynı şeyi yaptım değil mi? Ana kesir çizgisi üzerindeki sayı yalnız. O halde bunun cevabını da hemen 5 bölü 2 diyebilirsiniz. Ya da uzun uzun şöyle de çözebilirsiniz. Bunun anlamı şudur. 1'i 2 bölü 5'e bölmek değil mi? Tane tane yazıyorum, dikkat edin. 1 bölme işareti koydum. 2 bölü 5. Uzun uzun yazın. Zamanım var diyorsanız birinci sayı olduğu gibi yazılır veya kesir olsaydı kesiri sabit tutardım. İkinci sayı çarpma işlemine döndü. İkinci sayıyı da takla attırıyorduk. 5 bölü 2. Sonra diyeceksiniz ki 1 ile 5 bölü 2'nin çarpımı kendisidir. Ve sonucu bulurdunuz. Ama dediğim özelliği es geçmeyin. Çok güzel bir özellik arkadaşlar. Mesela 3 bölü 1 bölü 2 denildiğinde hemen ezbere 6 diyebilmelisiniz. Veya diğerini yapmaya çalışayım. Elim hep buna gidiyor.
2 bölü 3'ü ben 5'e bölmeye çalışırsam. Dikkat edin, ana kesir çizgim bu. Ve alttaki sayı yalnız. Benim mantığım böyle işliyordu. Hemen kendisine en yakın olan sayıyı yanına çekerdim. Ve bunun cevabını 2 bölü 15 olarak söyleyebiliriz. Çünkü 3 ile 5'i çarptım. Bu önemli bir özellikti. Eğer kendi mantığınızı uydurursanız çok faydasını göreceksiniz. Çok hızlanacaksınız. Ama biz burada genel olarak neler gördük? Özetleyeyim. Toplama çıkartmada paydalar eşit olmak zorunda. 2 bölü 3 artı 1 bölü 3. Hiçbir sıkıntı yok değil mi? Paydalar eşit. O halde ne yapıyoruz? Ortak paydayı yazıyoruz. Paylar toplanıyor. 3 bölü 3. Bunun da dengi 1'dir. Eğer farklı olursa 2 bölü 5 artı 3 bölü 10 olsun. Diyeceksiniz ki en küçük ortak katlarını bulmam lazım ki eşitleyebileyim. Diyeceksiniz 10'da eşitlenir bunlar. Şimdi ekok deyip de midenizi bulandırmayın. 2 ile genişletirsem ne olacak? 4 bölü 10'a dönüşecek birinci kesrim. İkinci kesrime bakıyorum 3 bölü 10 ve sonuç 7 bölü 10'dur diyebiliriz. Ekoku bilirseniz ne ala. Zaten öğreneceğiz. Dert de etmeyin. Çarpma işlemine geçtim. Çarpma işleminde arkadaşlar bizim işlerimizi kolaylaştıran ne var? Sadeleştirmeler var değil mi? Dikkat edin şimdi nerede kimle sadeleşebilir? 5 ile 15 sadeleşebilir. Çünkü çapraz durumda. Altlı üstlü de sadeleşebilirdi eğer imkan olsaydı. Ama asla çarpma işleminde yan yana sayıları sadeleştirmeyin arkadaşlar. Asrın hatasını yaparsınız. Dedikten sonra örneklendiriyorum. Mesela 2 bölü 3 çarpı 9 bölü 4. En güzel örnektir aslında bu. Baktım çaprazlama sayılar sadeleşebiliyor. 3 ile 9 sadeleşir. 3'ü 3'e böldüm 1 dersiniz. 9'u 3'e böldüm 3 dersiniz. Aklımızda. 2'yi 2'ye böldüm 1, 4'ü 2'ye böldüm 2. Yani 2 ile sadeleştirdim. Ve artık cevabı 3 bölü 2 diyebiliriz. Peki altlı üstü derken ne demek istemiştim? Mesela 5 bölü 10 çarpı kaç olsun? 7 olsun. Şurası da 41 olsun. Şu 7 arkadaşlar güzel çizemedim. Orayı temizleyeyim. 7 olmasın ne olsun bir asal sayı yazayım. Amacım sadece altlı üstüyü göstermek. Arkadaşlar dikkat edin. Zaten şu ikisi asal sayı. Hiçbir sayı bunları bölemez. 1 ve kendisi dışında. 5 bölü 10. Pay ve payda kendisi arasında her zaman sadeleşebilir. Eğer mümkünse. İkisi de 5'e bölünüyor değil mi? O halde bunu 5'e böldüm 1, 10'u 5'e böldüm 2 derim ve en azından buranın 1 bölü 2 çıkacağını söyleyebiliriz. Amacımız zaten aslında soruyu çözmek değildi ama çözelim. 1 payla pay çarpılır. 13 etti. Ve 2 ile de 41'i çarparız. 84 oldu. Dedikten sonra önemli bir özelliğimiz bölme işlemi. Bölme işlemini biz çarpma işlemine dönüştürmek zorundayız. Mesela 3 bölü 2'yi 1 bölü 2'ye bölmeye çalışıyorsam eğer. Diyeceğiz ki 3 bölü 2 olduğu gibi yazılır. Yani ilk sayı yazıldı. Sonra bölme işlemimiz çarpma işlemine dönüştü. Ve ikinci sayı ne olacak? Takla atacak. 1 bölü 2'nin takla atmış hali 2 bölü 1'dir ama bunu alıştırmak istemiyorum. 2'dir diyebiliriz. Ve sadeleştirmeyi gördünüz mü arkadaşlar?
Çaprazlama sadeleştirme yapabildim. Çünkü bunun altında görünmeyen bir vardır diye düşünürseniz hemen şekili gözünüzde canlanır ve cevap nedir? 3'tür diyebiliriz. Dedikten sonra artık soru çözümlerimize başlayalım.